E, hayvanlar hep dört ayaklar üzerinde, hadi sürüngenleri falan da alalım yerde e, vesaire. Ama rükû halinde adeta Allah'a kulluk ederler. Rükû namazın önemli parçası. Ve hatta rükûsuz namaz olmaz demişti Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o e, şey kabilesine, e, Sakif kabilesine. Yani dinde e, efendim rükû olmadan, yani namaz olmadan rükûyle namazı kastetmişti. Adeta rükû namazla özdeşleşmiş bir kavramdır. Hatta onlar gittikten sonra Efendimiz arkalarından, onların arkalarından e, ashabına bir açıklama yapmak zorunda kalmıştı. O da şöyleydi: onlar namaza bir başlasınlar, göreceksiniz zekatı da verecekler, cihada da gelecekler, diğer görevlerini de yapacaklar. Demek ki lokomotif ibadet namazmış. Hmm. Peki e, ibadetlerin sentezi noktasına devam edelim. Hayvanların ibadetini rükû halinde kabul edersek, biz rükû halinde onları da temsil etmiş oluyoruz. Aynı şekilde e, bitkilerin kökleri yerlerdedir. Sürüngenler yerlerde sürünerek yahut işte benzer anlamda e, hayvan şeyler gıdalarını, köklerini topraktan alırlar. Toprakla temas, secde, bu manada bütün varlıkların ibadetini temsil ediyoruz. Şimdi burada e, meleklerin de kimi kıyamda, kimi rükûda, kimi secdede Allah'a ibadet ederler. Öyleyse biz bir anlamda melekleşiyoruz namaz kılarken. Onların ibadetini aynen tekrarlıyoruz. Hasılı namazda bu hareketler e, şöyle de özetlenmiş. Bakın biz e, namazda sadece şekilden ibaret bir hareketler yapmıyoruz. Tabii ki bunları yapıyoruz. Bunlar bedenin ibadeti. Peki aynı zamanda biz ne yapıyoruz? Kur'an okuyoruz. Tesbihat yapıyoruz. Efendim kelime-i tevhid söylüyoruz. Tesbihatta bulunuyoruz. Subhanallah, Subhanallah, Azim, Subhanallah, Ala. Bunlar hepsi dilin, dilimizin ibadetidir. Peki okuduklarımız aynı zamanda anlıyoruz. İşte efendim ya İmam Efendi'nin arkasında kılıyorsak e, kulağımız işitiyor. Kulağımızın, dilimizin, efendim gözümüzün, e, aynı zamanda tüm bedenimizin ibadeti. Ama aynı zamanda bunları düşünüyoruz. E, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in derken geçen derste bunun üzerinde çok durduk. E, bunun manasını tefekkür ediyoruz. Aklımızın, kalbimizin ibadeti oluyor namaz.
Evet, bütün bunları içinde birleştiren, yani e, dilin, e, kalbin ve bedenin ibadeti anlamında bütün ibadetleri kendisinde sentezleyen muhteşem bir ibadettir namaz. Bu yüzden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dinin direğidir buyurdu. Bu yüzden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam cennetin anahtarıdır. Onu kılmadan cennete girilemez ve müminin miracıdır. Her namazda Rabbimizin huzuruna çıkarız ve Rabbimizle sohbet etmiş oluruz. Fakat tabii burada şunu da söylememiz gerekiyor. Yani namazsız Müslümanlık için kapı aralamaya kalkışan, e, namaz olmadan da olur diyenler için e, şu ayetleri okumak zorundayız. E, cehennemde yanmakta olanlara sorulacak, hem de cehennemin sekar bölümünde. Denecek ki onlara, siz neden buradasınız? Ma selekekum fi sekar. Ki sekar cehennemin en korkunç ve en yakıcı, en azap e, verici bölümlerinden biridir. E, onlar diyecekler ki kalu lem nekü minel musallin. Biz namaz kılanlardan olmamıştık. Bu Müddessir suresinin kırk iki kırk üç ayetlerinde geçiyor. E, dolayısıyla namaz kılmazdık diye ilk başa onu koyuyorlar. Tabii ki velem nekü nut'imul miskin. Hemen yanında yine zekat, işte infak, sadaka geliyor. Biz yetimi, yoksulu, fakiri, fukarayı da doyurmazdık. Ve dünya zevklerine dalanlarla beraber dalıp gitmiştik. Allah muhafaza eylesin. Dolayısıyla burada e, namazı e, biz kılmazdık, terk etmiştik diyenlerin akıbeti de çok şiddetli bir şekilde ifade edilmiş oluyor. Değerli kardeşlerim, e, kitabımızda bir bölüm var. Orayı biraz ben size bırakıyorum. E, çünkü burası biraz üzerinde hakikaten e, böyle elimize kalem alıp çize çize okunması gereken bir bölümdür. Namazla ilgili kavramlar. Yalnız bu kavramlar bize namazın içeriğini, namazın muhtevasını, namazın e, adeta e, güzelliklerini bir bütün halinde yansıttığı için biz e, bunları sadece salat, evet e, namaz salat olarak geçiyor ama salat kavramı genelde duayı da içine alan, Arapçada işte efendim rüküye giderek, secdeye giderek yaptığımız Allah'ın huzurunda eğilme, bükülme halini de ifade eden, e, aynı zamanda e, patlama, parlama anlamında şeytana, nefse ve Allah'ın düşmanlarına, tağuta karşı bir tepkiyi de ifade eden, yani biz rükû ederken Allah'tan başkasının önünde rükû etmeyizi de ifade eden, secde ederken Allah'tan başkasının önünde yere kapanmayızı da ifade eden bir kavramdır. Dolayısıyla e, bu e, gerçekten e, namazla ilgili kavramlar tek tek okunmalıdır. E, ve tabii hatta mesela geçen baktım sıla, Rabbimizle buluşma anlamında, Allah'la buluşma sılamız anlamında da yorumlar var. Tabii ki namaz hamddir, Allah'a hamd etmektir, Allah'ı tesbih etmektir, Allah'ı zikretmektir. Efendim bunları tek tek hani Allah'a istiğfar etmektir, Allah'a tevbe etmektir, tevbemizi Rabbimizin kabul etmesi için.
E, Allah'a boyun eğmektir kunut, inabe, ihbat yönelmektir, kalbimizi Allah'a açmaktır. Bütün bu kavramlar namazın içinde var. Allah'a dua etmektir, hem de yalvarıp yakararak, tazarru ederek, teevvüh, yani çok böyle ah edip inleyerek adeta, huşu içinde e, namaz kılmak, e, tevazu ile efendim ağırbaşlılık içerisinde namaz kılmak, bütün bu kavramlar aslında namazın içerisinde mevcuttur. Şimdi gelelim namaz eylemi konusuna. Hani zaman olarak da e, zamanımız e, şöyle bir on beş e, dakika. Özellikle bu ezan, e, namaz ve abdest konusu üzerinde bugün duralım. Daha sonraki dersimize inşallah e, istikbali kıbleyi de e, dahil etmek suretiyle namazın içine girme, başlama, iftitah tekbirle başlamayı sonraya bırakalım. Şimdi efendim, bugün sosyal medyada gördüm e, bir kardeşimiz kitabı e, o da tahlil eden, şu an Türkiye'de elhamdülillah sosyal medya üzerinden böyle derslerimiz e, çoğaldı, canlı yayınlar çoğaldı. Şimdi birisi e, sloganımız şu yazmış: beş kez namaz, beş kez inkılap. Evet, bizim otuz dokuzuncu sayfadaki namaz eylemi bölüm, bölümümüzün e, başlığı bu. Şimdi alt başlığı. Evet, acaba biz namazı niye kılıyoruz? Neden namaz, e, ezan günde beş defa okunuyor? Ve e, Kur'an-ı Kerim'de e, gerek e, Nisa suresinin yüz üçüncü ayeti, gerekse İsra suresinin yetmiş sekizinci ayeti, gerekse Rum suresinin on yedi on sekizinci ayeti, hatta Hud suresinin yüz on dördüncü ayeti, pek çok ayette namazın beş vakit olduğu, e, Abdullah İbni Abbas gibi o dönemin, sahabe döneminin büyük e, müfessir alimlerinden başta olmak üzere hepsi beş vakit namaz konusunda hiçbir e, ihtilaf, hiçbir itiraz İslam tarihi boyunca söz konusu olmamıştır. Günümüzde efendim e, insanların zihnini bulandırmaya kalkışanlar boş yere uğraşmasınlar. Ezanlar e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminden beri bütün Müslüman dünyada efendim beş vakit olarak okunur. Bilal Habeşi'den beri ve Müslümanlar namazı beş vakit olarak kılarlar. Bunun tartışmasına girmeye de gerek yok. Ama acaba neden beş vakit? Namaza sonradan başlayan e, birçok kardeşimizin ben bu tespitini e, bizzat onlardan işittim. E, tabii biz de tecrübe ediyoruz hayatımızda ama e, şöyle kötü alışkanlıkları da olan, içkiyi bırakamayan, ne bileyim ben kötülükleri bırakamayan, namaza başlayıp da bu kötülüklerden kurtulmaya çalışan bir kardeşimiz demişti ki hocam e, öyle bir zaman oluyor ki insan aklına geliyor. E, diyelim ki alışmış içkiyi bir türlü bırakamıyor. Ama diyor ezan okunuyor. Ezan diyor ki bana ya olmaz, sen şimdi namaza başladın, bırak, uzak kal bundan.
E birazdan aklıma geliyor, az önce namaz kıldın ama Rabbine söz verdin, olur mu? Sürekli Allah Teala, Rabbimiz, Yüce Rabbimiz namazın vakitlerini öyle güzel ayarlamış ki bizi kötülük yapmamıza fırsat vermiyor. Bakın.